At onu. Aferin benim oğluma. Aferin. Oh. Fatih şu an o kadar huzurluyum ki. Galiba hayatım boyunca en huzurlu olduğum an şu an yani.
Vallahi ben de çok huzurluyum. Her şeye rağmen yani.
Aşkım.
Hı.
Diyorum ki acaba böyle bir yere mi yerleşsek? Doğanın içinde, temiz hava, bol bol yeşillik. Ne dersin?
Vallahi olur hayatım. Yerleşelim. İstanbul dışında her yer olabilir.
Otelden şikayet edip duruyorsun ama.
Orası otel değil Zeynep. Orası başka bir dünya.
<laughs>
Gerçi ben daha gerginliğimi atamadım ya. O yüzden de böyle konuşuyor olabilirim.
Pekala o zaman doğada gerginlik atmanın ilk aşamasına başlıyoruz. Hazır mısın? Çıkar ayakkabılarını.
Niye?
Sen çıkar ayakkabılarını.
Ne yapacağız?
Aşkım çıplak ayak toprağa basıp bütün negatif elektriğimizden kurtulacağız. Hadi.
<laughs> Ya Zeynep nereden öğreniyorsun bunları? Fatih'ten mi?
Ne demek nereden öğreniyorsun Fatih? Unuttun mu ben köy çocuğuyum.
Tamam o zaman. Çıkarıyorum.
Çıkart hadi. Şimdi babayla biraz toprağa basıp negatif elektrik.
Çıkardım.
Tamam.
Top oynayalım o zaman.
Aynen öyle. Haydi bakalım babayla top oynayacağız. Gel. Gel gel gel. Gel. Koş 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 koş.
Evet.
At bakalım.
Evet. Vur oğlum.
Vur. Vur babaya.
Vur. Vur. At.
Oo nasıl attı, nasıl attı. At bakalım. Ay. Hadi yapma. Ya yok.
Hı. Al al. Tamam al.
At bakayım anne.
Hop.
At bakayım. Hoppa. Yakala.
Tut.
Hop.
Allah.
Tuttum tuttum.
Tamam.
Aşkım. Oralara atma. Gel. Ay. Oğlum.
Hemen gidiyorum çok.
Geliyor. Geliyorum. Vur. Ay yakaladım.
Evet.
Şimdi sıra bende. Hop yakalayın. Vay be.
Hı.
Heh, gel hadi bakalım biz atacağız şimdi.
Gel.
Tut. Babası geliyoruz. Geliyoruz, yakala bizi. Yakala bizi.
Vur.
Hop.
Öpücük anne, öpücük, öpücük, öpücük.
Bacı bacı yap, bacı bacı.
Bin bakayım.
Ha.
Heh. Aferin. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Gidiyorum. Heh. Hop. Allah.
İt it it.
Nasıl itiyor, nasıl itiyor aman aman aman.
İt.
Ay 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 ay. Ay nasıl ittik ya.
Çek. Çek çek.
<laughs>
Çek çek çek. Çek çek. Ay.
Ay. Gel bir daha it.
Ne oluyor ya?
Babası.
Gel.
Şurada demir teller var. Dikkat et çocuğum. Sen tutma tutma. Hı, hazır mısınız?